Isparta İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Ömer Yılmaz, Vali Yardımcısı Sayın Haluk Şimşek ile birlikte, Çünür Anaokulu, Şehit Ömer Sarı Ortaokulu ve Şehit Ali Hekim Anadolu Lisesi'ni ziyaret ettiler. Vali Yardımcımız ve İl Müdürümüz, fiziki mesafe ve maske kuralına uygun şekilde sınıflara yerleştirilen öğrencilerle bir süre sohbet etti ve maske, mesafe, hijyen kuralları hakkında öğrencilere tavsiyelerde bulundular. Okul yönetimi ve öğretmenler ile tek tek tanışıp talep ve önerilerini dinleyen il müdürümüz ve vali yardımcımız, alınan tedbirler ve yürütülen çalışmalarla ilgili okul idarecileri ve öğretmenlere teşekkür ederek başarılar dilediler.